Arkadaşlar merhaba. Yine Twitter'da sizin isteklerinizi yerine getirmeye devam ediyorum. Elimden ne kadar gelirse. ULUSAL FAKTORING bilançosuna bakacağız. Aslında biliyorsunuz para işiyle uğraşanların bilançolarına bakmak istemiyorum bu devir. Çünkü enflasyon muhasebesi yapmadıkları için gerçekçi değil ama yine de zorlama bir şey olacak. Yani onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu yasal uyarıyı bir videoyu durdurup okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey çeyreklik yani. Zaten üstünde yazıyor bak, çeyrek hasılat bölü öz kaynak diyor. Yani yıllık demiyor. Onu da dikkatinize sunarım. Bu benim bakış açım. Ben böyle bakıyorum, böyle değerlendiriyorum. Şimdi hasılattan başlayacağız. Bunlarda etkinlikler yok arkadaşlar. Direkt faaliyetler var. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %123.7 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 118.91'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 141'miş. Hasılatta her iki çeyrekten de daha aşağıda bir performans göstermiş. Favök'a bakalım. FAVÖK geçen yıl bu zamanlar 36.92'den 18.93'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 35'miş. Bak bu da her iki çeyrekten yarı yarıya olmuş arkadaşlar, değil mi? Demek ki hasılatta bir gerileme, FAVÖK'ta bir gerileme mevcut. Net kâra bakalım. Net kârda geçen yıl 25.56'ymış. Şu anda 13. Bir önceki çeyrekte 26.18'miş. Burada da yarı yarıya performans göstermiş. Demek ki işler pek geçen yıla göre, geçen yıl aynı çeyreğine göre ve bir önceki çeyreğe göre işler iyiye gitmiyormuş arkadaşlar. Enflasyon muhasebesi yapmadığı için her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Geçen yıl %25.15 büyürken şu anda 12.38'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 22.90'mış. Bu da iki çeyrekin yarı yarıya performans düşmüş. Yıllık büyümeye bakalım. Yıllık geçen yıl 134.7 büyürken şu anda 100'e düşmüş. Bir önceki çeyrek 123'müş. Bu da iki çeyrekten kötü olmuş. Bak dikkatinizi çekerim. 2024'te 3'ten başlamış, 146 ile zirve yapmış, sonra 130, 123, 100. Herhalde bu çeyrekte 80 mi gelir, 70 mi gelir? Öyle bir şey olacak gibi. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 1.90'mış. Şu anda 2.02. En düşüğün 1.06 yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.03'müş. Şu anda 1.10. O da en düşüğünün 1.06'sına denk geliyor. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 2.10. Makul bir oran. Ben 2'den fazlasını istemiyorum ama 2 yüksek bir oran değil. Halka açıklık oranı 56.50 ama halka açıklığın tamamını almak için gereken para çok cüzi arkadaşlar. 1 milyar 26 milyon, 25 milyon gibi para. Küçük bir para, dolayısıyla burada fiyat hareketi salt bilanço öyle değil, başka sahiplerle de hareket edebilir arkadaşlar.
Fiyat hareketine bakalım. 18-16 zirvesi. Zirvesinden %25.17 aşağıda. Bir yıl önce 10 liraymış. Oradan alan %35 kazanmış ama enflasyon onun parasını eritmiş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek 24'e 9'da 14.66'ymış bilanço geldiğinde oradan da %7.3 aşağıda. Bu bilanço 16.06'ymış. Oradan da %15.3 aşağıda. Yani bir yıl içerisinde nereden alırsan al zarar etmişsin. Biz şimdi bir şirkete bir değer biçeceğiz arkadaşlar. Ama bunu soyut kavramlarla yapacağız. Yani gidip şirketin defter kalem alıp varlıklarını tek tek yazıp buna değer biçmeyeceğiz. Onu kendisi yapmış. Zaten kendisi yapmış. Diyor ki benim bir lotumun öz kaynak değeri 12 lira 35 kuruş. Bizim hesap yapmamıza gerek yok. Ama biz getiri üzerinden değer biçeceğiz. Bunu da mevcut büyümeyle, bu mevcut bilançonun sürdürüleceğini düşünerek %100 oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız 12 lira 42 kuruş olacak. Bunun için ne veriyoruz? 13.59. Bunu da faize yatırdığınızda 7 lira 34 kuruş para kazanacaksınız. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket alternatif getiriyi yenmiş. Değil mi? Hatta fiyat 23 lira olsaydı bile aynı şeyi konuşacaktık. Bakın fiyatı değiştirelim. Sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o parayı, yani 23 lirayı faize koyduğunuzda şirketin getirisiyle eşit getiri elde edecektiniz. Yani pata durumu olacaktı. O zaman da biz 23 lira yapsaydı diyecektik ki arkadaşlar bu şirket 23 lira ama bundan siz iskonto isteyin 5, 10 neyse 20, 30 onu söyleyecektik. Yani şirketin geçmiş performansına göre olması gereken fiyat 23 liraymış. Zaten 18-16'ya kadar da gitmiş değil mi arkadaşlar? Bak bir önceki çeyrek, şu çeyrek kıyaslamayalım. 14'ten 18'e ciddi de bir para kazandırmış. Ama tabii bu hepsi geçmişte kaldı arkadaşlar. Geleceğe yönelik bir çalışma yapacağız. Sevgili arkadaşlar. Borsacılar geçmişi değil geleceğe satın alır değil mi? Gelecekte ne olacak? O zaman gelecekle ilgili bir tahminde bulunmamız lazım. Bu tahminleri nasıl yapacağız? Sevgili arkadaşlar elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var. Ve her çeyreklik var. İşte bunu Excel'e kaydettiğimizde ve Excel'den de ya hele bak bakayım bunlar nasıl değişik bir sonraki çeyrek dediğimizde bunların eğilimleri aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Excel sizin adınıza bunu çok daha basit ve kolay bir şekilde yapıp size bir sonuç veriyor arkadaşlar. 600 tane şirket var. Ne kadar sağlıklı bu yöntem? Tabii ki sağlıklı değil. Çok sağlıklı bir yöntem değil. Önemli olan sizin tek tek yapmanız, daha farklı dinamiklere de bakmanız. Faaliyet raporlarında işte ne yapmış, yatırım yapmışsa ne zaman yatırımın faaliyete başlayacağını, değil mi? Teşvik var mı? Teşvik ne zaman sona eriyor? Yeni teşvik almış mı? Bak, farklı dinamiklerle baksanız daha sağlıklı sonuca varırsınız ama burada 600 tane şirket var. Benim bunları tek tek yapmam söz konusu olamaz. Böyle bir zamanım da yok. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla matematiğe başvuruyorum. Matematik de fena değil. O da aşağı yukarı doğru tahminlerde bulunuyor. Evvela bakalım biz bir önceki çeyrekte yaptığımız ne kadar tahminimiz ne kadar hatalı olmuş ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi benim tahmin ettiğim 13.85'miş, gerçekleşen 12.35 olmuş. Yani ben %10.8 yanılmışım. Evet, yanılmışım arkadaşlar. %10'u geçtiği için %10.01 bile olsa ben yanılmışım diyorum. %10'a kadar yanılmamışım. %10 sonra yanılmışım. Burada da yanılmışım arkadaşlar. Onu da ifade edeyim. Şimdi geldiği yeni tahmine bakalım, yeniden ne tahmin ettik, ne olacakmış ona bakalım. Evet, şimdi defter değerimiz 12.35'miş. Ben 14.98 tahmin ediyormuşum. Ancak öz kaynak büyümemiz 25.14'ten 20.11'e gerileyecekmiş. Dolayısıyla fiyat 13.59, benim bulduğum değer 19 lira 11'miş. Yani değere bak 23 liradan 19.11'e gerilemiş. Ama bunun içinde ne vardı? 30 günlük faiz vardı. 30 günlük faizi çıkarttığımızda anlık değerimiz 16 liraya denk geliyor. Oradan da %20, %30 iskonto istersek 11.25. Neden iskonto istiyoruz? Ya arkadaşlar bakın şimdi her şey yarı yarıya gitmiş değil mi? Her şey iyiye gitmiyor, kötüye gidiyor. O nedenle biz kendimizi garantiye almak istiyoruz. Diyoruz ki ya biz %30 iskonto isteyelim. Burada %30 iskonto istemişiz. Gayet de normal. Çünkü işler iyiye gitmiyor. Değil mi? O da 11-15'e denk geliyormuş. O dolayısıyla 11-15'e geldiğinde burası kademeli alım bölgesinin ilk safhası. Belki buradan alırsın. Sonra yavaş yavaş bu 19 lira değer biçmişim baba falan, 16 lira değer var diyorsun. Evet işte doğrudur ama her şey iyiye gitmiyor. Keşke öyle olsa. Keşke öz kaynaklar ya da hasılat ya da şu bu stabil olsa. Değil mi? Stabil olsa ve fiyat da burada olsa biz de üstüne atlasak ama işler iyiye gitmiyor arkadaşlar. Değil mi? İşler iyiye gitmiyor için bu nedenle biz iskonto istiyoruz. Bu nedenle iskonto oranını da %30'a çıkarmışım. Ne olmaz ne olmaz. Değil mi? İşte bu 11-25 bence alım için çok uygun bir seviye. Bana göre diyorum. Bak siz iskonto istemeden de alabilirsiniz. Bana göre önemli bir seviye. Bura geldiği zaman ben bir fasıl alırım. Sonra da aşağı doğru düştükçe toplamaya başlarım. Onun dışında ben müşterisi değilim. Evet, bana göre de işte 30 gün sonra 19 lira ederi var. Ama işte bilançoyu görelim. Bak eder ne olmuş? Bir önceki çeyrekte değil mi? Gerilemiş.
Evet, gerilemiş değil mi? Bakın 23 lira vardı, 19'a düştü değil mi? 5 lira gitti. 4 lira gitti. Şimdi bir 3 lira daha gitse 16 lira yapar. Onun alım işte onu bilmiyoruz arkadaşlar. İşler iyiye gitmeden de biz de kendimizi sağlama almamız lazım. Bu nedenle iskonto oranını biraz fazla tutuyoruz. Bu nedenle güvenlik marjı oluşturuyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Bilanço iyi değil. İyi bilanço değil. Onu söyleyeyim yani. Bilanço iyi değil. Her şey yarı yarıya düşmüş. Kim buna iyi diyebilir ki? Bilanço iyi değil de fiyat nasıl? Evet, fiyat da çok yüksek değil arkadaşlar. İşin doğrusu o. Bilanço iyi değil ama fiyat da aşırı derecede pahalı değil. Onu da belirteyim. Yani değil mi? Yani bu kötü bilançoyu da fiyatların içerisinde. Ama işte önemli olan borsacı, hani para nasıl kazanılır? Para da değerin altında bir şey bulursan kazanır. Değil mi? Değerinde alırsan bir anlamı olur mu? İşte o değerin altı da bana göre 11 lira çok cazip gözüküyor. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Bu şu anlama gelmesin, 13.59 pahalı mı? Asla öyle bir şey söylemedim. 13.59 pahalı demiyorum sevgili arkadaşlar. Ben sadece güvenlik marjı için iskontolu almanızı öneriyorum. Yoksa buradan alırsınız ve siz haklı çıkabilirsiniz, değil mi? Büyümeler gerçekten 20 olmaz da tekrar 25 olur. Siz haklı çıkabilirsiniz. Sonuç itibariyle biz burada fiyat alıp satmıyoruz arkadaşlar. Yani değil mi? Şimdi 13.59'un tekrar 18'e gitmeyeceğini, hatta 28'e gitmeyeceğini iddia ettim mi ben? Yok, etmedim değil mi? Fiyat hakkında hiçbir şey söylemiyorum sevgili arkadaşlar. Fiyat 25 lira olmaz. Yok 5 lira olmaz. Öyle bir şey asla söylemiyorum. Ben sadece değere odaklanmışım. Değer alıp satıyorum. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderler alıp satıyor. Ya onların da belli kriterleri var. Çizgiyi çiziyorlar. Ha bu destek, ha bura direnç, ha bura Ichimoku bulutuna girdi diyor. Yok Fibon Ökkeş diyor, Fibon Hacı diyor. Değil mi? Kim topladı, kim sattı, hangi kurumda takası toplumu bilmem ne falan bir şeyler yapıyorlar, alıp satıyorlar. Ama ben bunlardan hiçbirisiyle alakam, ilgim yok. Böyle bir işlem de yapmıyorum. Ben değer yatırımcısıyım. Değerin altında bir şey verirlerse alırım ve hasta adamın iyileşmesini beklerim arkadaşlar. Ben toptancı mantığıyla çalışıyorum. Parakende benim işim değil. Ben günlük %3 alayım, %1 alayım. Bende öyle şeyler yok. Ben %300'ün, %500'ün peşindeyim. %200'ün peşindeyim. İster inanın, ister inanmayın. Günlük işlem yapmıyorum. Düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor. Çok nadir yaparım. Yani ben şey değilim ki buraya kumar oynamaya gelmedim. Yani kendim öyle görüyorum. Ben değer yatırımcısıyım arkadaşlar. Yani fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer de oluşturan şey şirketin öz kaynakları. Değil mi? Onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım. Yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel işleme değer diyorum.
Evet arkadaşlar, benim bulduğum değer buymuş ama anlık değerim dediğim gibi ve alım fiyatlarım da farklı zaten, onu da size dile getirdim. Dolayısıyla bilanço kötü ama fiyatın çok pahalı olduğunu söylemiyorum. O size kalmış. İster buradan alırsınız, isterseniz de benim gibi güvenlik marjı korur, aşağı düşerse alırsınız. Karar tamamen size ait. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.